Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size önemli rüyamı anlattım dün. Şeytanı kılınçla öldürdüğümü anlattım. Buraya kadar her şey normal. Bundan sonraki durumda Kadim Devlet adında profilinde bir arkadaşımız var. O bana ulaştı bir şekilde ve bana olayın diğer tarafını anlattı. Kendisi Azeri bir kardeşimizdir. Ve bana şöyle dedi. Dedi ki ben hastaydım dedi. Yatağımda uzanmıştım dedi. Kara varlıklar, şeytani varlıklar üzerime çullandı. Beni öldürmek istediler. Ama dedi ben de dedim ki Çetin gel, Çetin gel, Çetin gel diye beni üç defa çağırmış. Ve o anda kısa bir süre içerisinde ben ona gitmişim ve bu üzerindeki karanlık enerji kaybolmuş ve gitmiş ve e, kardeşimiz kendine gelmiş. Şuradaki mesele bu önemlidir. Yani kendine geliyor ve ona dokunamıyor ve kaçıyor. O kadar anlattı. Yalnız ben dedim ki ben kılıcı başına vurdum ve öldürdüm dedim. Tabii ki o da dedi ölmüş olabilir. Çünkü dedi gelmedi dedi. Ama tabii ki o ben öyle gördüm. O da üzerinden o kötü enerjinin gittiğini görmüş. Şimdi bu ne kadar enteresan bir mesele. Yani ben nerede? Ben İzmir'deyim. O nerede? Yani çok kısa bir sürede ruhaniyetim oraya gidiyor ve gerçek anlamda hasta olan, tam da ölmek üzere olan metafizik onu öldürmeye gitmiş. Ve yanakları mosmor oluyor. Resmini bana attı. Yanakları mosmor. Yani resmen dövülmüş. Dayak yemiş. Ve bu kardeşimiz Allah'ın izniyle kurtuluyor. Ben de anlam veremedim. Ben bunu rüya zannettim. Ama demek ki rüya değilmiş, gerçekmiş. Bu Eyüp Sultan'ın meselesi gibi oldu. Ben sakallı bir kişinin benim odama girdiğini görmüştüm. Daha sonra aslında Eyüp Sultan'ın bize selam verdiğini bir İstanbul'dan arkadaşın şahitliğiyle anladık. Ve yatağımın altındaki halının üzerinde dört parmaklı bir ayak izi görünce şaşırmıştık yani. Çok enteresan şeyler oluyor arkadaşlar. Ve denizde giderken bir kaç damla suyu denize attım, Ege denizine. Dedim ki inşallah bereketlenir dedim. Ve gerçekten arkadaş şahittir. O da şaşırdı. Ali kardeşimiz. Ve olayda balıkların yükselişini gördük ve bize selam verdiler. Yani çokça yani balık sayısını tam tahmin edemiyorum ama çokça bir anda o sudan sonra bu olayın meydana gelme meselesi bizi şaşırtmıştır. Tabii ki ben on iki yaşından beri aslında bu tür olayları yaşıyorum. Tabii gittikçe daha da yoğunlaştı. Şöyle ki bir meselem de var.
Dayımla işte biz e, Patnos, Ağrı'nın ilçesi Patnos'ta işimiz var. Köyden köye yürüyoruz. Çok sıcak bir hava, yaz ayındayız ve etrafta bir bulut bile yok. Dayıma şöyle dedim. Dayı dedim. Keşke başımızda bir bulut parçası şemsiye görevi yapsaydı dedim. Ve bulut bizi takip etti. Bir bulut geldi başımıza ve biz yürüdük. O bulut başımızda. Tam yuvarlak, çember. Sonra dedim ki dayı dedim keşke biraz yağmur yağsaydı. Ve yağmur yağdı. Çok kısa bir süre sonra. Sonra dedim ki inşallah dedim sırılsıklam oluruz. Ve sırılsıklam olduk. Öyle bir yağmur yağdı ki sel oldu. Sonra köye vardık. Köye var, varınca dayım dedi ki söyle yağmur dursun dua et dedi. Vallahi çok zorlanacağız dedi. Sonra dedim ki Allah'ım yeterdir vallahi çok güzel oldu. Ve yağmur durdu. Olay enteresan arkadaşlar. Köye girdik. Yaşlı bir teyze beni karşıladı. Ve dedi ki gece rüyada seni gördüm. Bana dediler ki böyle bir kişi gelecek. Ona yemek hazırla. Ve bir tavuk kesmiş, köy tavuğu ve bize yemek hazırlamış ve dayım daha da şaşırdı. Orada biz gezerken bir evin içerisine girdim. Evin iç, havlunun içinde, bahçenin içinde bir köpek var. Koca bir köpek. Ben de yanına gittim ve kapıyı çaldım. Böyle yanında oturmuş kapının. Kapıyı çalınca kadın çıktı ve dedi ki sen nasıl olur da geldin buraya dedi. Bu köpek normalde dedi herkesi parçalıyor dedi. Çok sinirli bir köpektir. Havlayan bir köpektir, saldıran bir köpektir, saldırgandır dedi, canavar gibidir. Dedi sana nasıl olur da hiç sesini çıkarmıyor. Nasıl olur da hiç sesini çıkarmıyor. Çok enteresan olaylar arkadaşlar. Yani biz bunu ne kadar da değerlendirsek bunun gibi binlercesi var. Hani çok enteresan olaylar. Mesela annemin gebe durumunda yaşlı bir dedenin rüyama gelmesi ve şöyle demesi. Annenin karnındaki erkektir. Sonra yine bir erkek olacak. Sonra bir erkek daha. Üç erkek. Sonra bir kız olacak. Renklerini sordum. Renklerini de söyledi. Ve bu kaç sene içinde hepsi doğru çıktı. Hani bunun gibi benzer benzer olaylar. Hani çok da sizin de başınıza böyle şeyler geliyorsa yorum bölümünde yazın arkadaşlar. Bunlar önemli meseleler. Bir günde amcam oğlu hastanededir, fakültede. Tabi sabah erkenden çıktım. Minibüs yok, saat beş. Gelirken yolda araba bulamadım. Yürümek için Dağkapı'ya kadar yürümem en azından bir yarım saatimi alır. Her taraf buz, soğuk. Ve şurada orada bir mesele oldu. Dedim ki Allah'ım beni koru dedim. Çünkü üç tane, üç tane köpek bana saldırıyordu. Orada köpekler bana saldırıyordu. Ve ben de şöyle yaptım. Dedim Allah'ım beni koru dedim. Ve köpekler bana yaklaştıktan sonra yollarını değiştirdiler ve havlamayı kestiler. Bir araba önümde durdu. Arabaya bindim. Dağkapı'ya geldim. Dağkapı'dan da Hazreti Süleyman'ın yanında evimiz vardı. Orada oturuyorduk. Ve Yokuşta inerken orada bir iniş var. Orada buz tutmuştu cadde. Kaydım ve sanki biri beni sırtımdan tuttu düşmemem için. Eve geldim. Saat herhalde beş buçuk ya da altı arasındaydı. Kapıyı çaldım. Annem de kapıyı açtı. Açarken bana dedi ki sen benimle şaka mı yapıyorsun dedi. on dakika önce geldin kapıyı çaldın. Niye kayboldun dedi. Dedim anne dedim ben daha yeni geldim kapıya. Şaşırdı tabii ki. Demek ki daha önce annemi bir şekilde birileri kapıyı çalmış. Annem de kalkmış, kapıda demir bir şey var, süngü var. Süngü buz tutmuş. Mumla o süngünün buzunu çözmeye çalışmış. Açmış. Daha sonra şaşırmış, bakmış ben yokum. E, benim dışarıda olduğumu biliyor, hastanede olduğumu biliyor. Sonra tekrardan uzanıyor. Ve ben de kapıyı çalıyorum. Kapıyı bir anda açıyor. Demek ki ben önceden dedi ki ben öyle beni bir uyandırdılar ki ben sobaya çarptım dedi. Çok hızlı. Bir de annem de öyle pratik bir insan değil ama kalksın. Çok şaşırtıcı. Kapıyı çalanlar olmuş. Annemin buzu çözmesi için. Çok tuhaf olaylar arkadaşlar. Yani e, bunun gibi birçok meselemiz vardır. Ben bunu size paylaşmak istedim. Böyle bir meseleniz olmuşsa siz de yorum bölümünde yazın. Bir gün Van'dayım ve Van'ın Hrekasi köyünde, tabii o köyde tam Van Gölü'ne yapışık bir köydür. Van Gölü tam kıyı, Van Gölü'nün kıyısında bir e, köydür. Güzel bir köydür. İnsanları çok iyidir. Orada Van Gölü'nün yanında bir çeşme vardı. Musluksuz, yani her zaman akan bir çeşmedir. Ben önüne giderken tabii yaşlı kadınlar da çeşmenin yanında oturmuştular. Benim yaşım on altı on yedi idi. Ben de oturdum ve şöyle yaptım. Elimi açtım ve su içmeye çalıştım. Yüzümü yıkamaya çalıştım. Bir anda su kesildi. Kadınlar bana şöyle dediler. Sen nehre gitsen nehirdeki su bile kesilir dediler. Ne şanssız birisin dediler. Ben de şaşırmıştım tabii. Öyle bir olayın benim başıma gelmesi çok enteresandı. Ben de biraz bekledim ve su tekrardan aktı. Ben dedim akacak teyze, akacak dedim Kürtçe ve su aktı. Ve teyzeler geldiler bana dediler ki ya böyle bir şey olur mu dediler. Hiçbir zaman bu su kesilmemiş. Sanki suyu temizlediler. Seni içmen için temizlediler. Yani tekrardan suyun gelmesi de güzel oldu. Enteresan durumlar yaşıyoruz arkadaşlar. Böyle olaylar vardır. Böyle olayları ben inanıyorum ki aranızdan birçok insanlar yaşıyordur. Kimi bunu anlatamıyor, bana deli derler diye anlatmıyorsunuz, korkuyorsunuz. İnsanlar anlamazlar. Tabii ki anlamıyorlar ama o kadar şeyler oluyor ki ailede, o kadar insanlar şahit oluyor ki kimse de inkar edemiyor. İnkar edemezler yani. Şöyle bir videodur. Bu, bu video benim anılarımın videosudur. Sudur. Benim anılarımın videosu önemlidir. Tabii ki Van'dayız. Nenem namaz kılıyor. Tam gece böyle. Nenem gece namazları kılar. Kılarken benim de gözüm açık böyle yakaz halinde bir anda beni yerin dibine çektiler. Yerin dibine bir çektiler ama yuvarlaya yuvarlaya, çember çember. Bir hızlı, bir hızlı, ruhum resmen bedenimden çıktı öyle bir hızlı ki. Ve beni yerin dibine koydular. Yerin dibinden giderken dünyanın dibindeki katmanları tek tek gördüm. Ve sonra beni diğer gök, diğer taraftan göğe çıkardılar. Göğe çıkardılar ve durdurdular beni. Ve sağ tarafımdaki bir varlık şöyle dedi. Dedi ki sen şanslısın dedi. Biz sana dünyanın dibini de gösterdik, üzerini de gösterdik. Çok enteresan. Ondan sonraki gün yine bir rüya gördüm. Bu sefer rüyaydı. Güneş ve ay aynı anda çıkmıştı. Ve şaşırdım. Bana dediler ki yine sağdan bir ses. Sen şanslısın, güneşi ve ayı aynı anda gördün. Ondan o evde çok enteresan durumlar yaşadım. O dönem çok önemliydi. on sekiz on dokuz yaşlarındayım. on dokuz yaşındayım. Askerlik çünkü belge askerliğe gitmeye çalışıyordum. Evet, on dokuz yirmi arasındayım. Bir rüyada da bu rüyadır. Ayın üzerinde bir taht var ve tahtın üzerinde oturmuşum ve parmaklarımla bir şeyler çiziyorum ama bu yazıları ben anlamıyorum. Çok değişik bir yazı. Dünyada böyle bir yazı yok. Sonra dünyayı görüyorum öyle. Dünyayı görünce bana şöyle dedi sağımdaki. Dedi ki eğer dünyanın üzerine kara bulutlar geldi, gelirse o zaman gel. Kara bulutlar gelirse o zaman gel dediler. Çok şaşırmıştım. Bu da enteresan bir meselemiz oldu. Yani tek tek anlatıyorum. Tabii bir gün çocuğuz tabii ki. Mehmet Hoca da yanımda oturuyor. Etraf kalabalık. Elektrik gitmiş Diyarbakır'da. Mum yakmışız. Mehmet Hoca dini konular anlatıyor. Ve daha sonra Mehmet Hoca şöyle bir şey demişti. Şu anda dedi bir nur çıkacak dedi. Bu nur da Çetin'in kalbine girecek dedi. Ve gerçekten de bir nur çıktı böyle gözümüzün önünde dolandı dolandı kalbime girdi. Ve ben çok büyük bir hayret yaşamıştım. Çok enteresan bir enerjiyle e, resmen bana enerji verdiler. Bunları tek tek anlatıyorum. Hatıra olsun diye arkadaşlar. Hani sıkıcı olabilir sizin için ama kendinizden birçok şeyi de bulabilirsiniz bu videoda. Bu olaylar vardır ve yaşanılıyor. Yine bir gün dondurma satmaya gitmiştik. Amcam oğluyla gittik motor üzerinde. Tabii ki motorumuz bozuldu. E, dondurmanın erimemesi için bir şekilde köye ulaşmamız lazım. Ve etraf çok sıcak. Amcam oğluna dedim ki ister misin dedim. Üzerimize bir bulut gelsin dedim. Dedi evet isterim dedi. Ve gerçekten çember bir şemsiye görevi yapan bir bulut bizi takip etti diğer köye kadar. Bizi takip etti, üzerimize gölge yaptı. Allah'ın hikmeti Geniştir. Allah dilediğine verir. Yani burada Çetin Tatar'a nasıl olur da bu kadar şey verilmiş derseniz yanılırsınız. Allah dilediğine veriyor. Ve ailemizde birçok mesele de vardır ki anlatmıyorum. Çok enteresan olaylar, çok enteresan meseleler. Mesela rüya tabirlerimin birebir çıkma olayları. Halam bana bir gün demişti, Çetin demişti, ben, ben bu gece rüyada Azrail'i gördüm. Azrail bana demiş ki kırk gün sonra gelip senin canını alacağım. Ben de şöyle demiştim. Hala hiç üzülme dedim. kırk gün sonra hamile kalacaksın dedim. Ve gerçekten hamile kaldı kırk gün sonra ve bir kızı oldu. Çok enteresan olaylar. Aynı şekilde amcam da bana bir rüya anlatmıştı. Ona da demiştim ki eşin gebe kalacak ama o gebe senin için değil ahiret içindir dedim. Gerçekten sekizinci ayda karnında bebeği öldü. Daha sonra bir rüya gördü. Dedim ki bir erkek sahibi olacaksın. Bu çok akıllı bir çocuk olacak. Gerçekten öyle oldu. Bunun gibi bir sürü şey. Halam kızımın bana rüyasını anlatması. Dedim ki hala kızı dedim yarın hastaneye düşebilirsin. Gerçekten sabah oldu ve elektrik çarptı ve hastaneye düştü. Bunun gibi binlercesi arkadaşlar. Arkadaşımın üniversite kazanmasını kıl payıyla kazanacaksın dedim ve kıl payıyla kazandı. Yani bunları niye size uzun uzun anlatıyorum? Bak bunları anlata anlata bitiremiyorum. Yani enteresan durumlar, enteresan meseleler. Mesela bu işte deprem meseleleri, Maraş depreminin tarihini vermem tam olarak e, ve dünyada büyük bir deprem olacak. İşte Fas'ta oldu, Filipinler'de oldu. Dört bölge dedik. Dünyada ada selden bahsettim. Dünyada dört, dört ülkede sel, Türkiye'de dört ilde sel ve İstanbul'da dört bölgede sel olması enteresandır. Şimdi bunları anlatmamızı, anlatmamızın sebebi bu ilimler hala kapanmadı. Tarihin, insanlık tarihinin ilk başlangıcından bugüne kadar devam ediyor. Devam edecek. Benden sonra da devam edecek. Bu böyledir arkadaşlar. Yani Allah dilediğine veriyor. Ve şöyle bir videom vardı. Ben bunu aslında toplulukta paylaştım. Bir kuş vardı. Hasta olan bir kuş. Bu meselelerde de e, bazı önemli meseleler var. Mesela iyileştirme, şifacılık meselesi. Zaten videoyu izlerseniz görürsünüz. Topluluk bölümünü besmele ile iyileşti. Besmele okudum ve iyileşti ve uçtu. Bu meseleler gibi e, çokça mesele önümüze çıkıyor. Aslında e, anlatacağım birçok şey var. Videoyu çok uzun tutmak istemediğim için arkadaşlar bu konularda sizin de bana, bana benzer bazı olaylar yaşamışsanız tabii ki yorum bölümünde yazın arkadaşlar. Yani çekinmeyin. Bu konularda kimse size deli demez. Çünkü artık her şey açılmaya başladı. Kimse artık saklama gereği duymuyor. E, duymamalıdır.
E, duyarsa sıkıntılıdır arkadaşlar. Duymamak lazım yani. Böyle bu durumlar gerçektir. Gerçekliğin tam da gerçeğidir yani. Gerçekliğin tam da gerçekliği, gerçeğidir. İçinde hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Onun için rüyalarınıza ve kendi yaşadığınız bu e, durumlara sahip çıkın. Allah'ın bir hikmetidir. Size vermiştir, bize vermiştir, istediğine vermiştir. Kimseyi yargılama hakkına sahip değiliz. Hani onun için bu konulara sahip çıkalım. Siz de aynı şekilde sahip çıkın. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkürler. Videomuzu izlediniz. Like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenin ve paylaşın videoyu. Elinizden geleni yapın. Ve katıla katılmayan kardeşlerimiz halen var. Şu anda sayı biraz daha yükselmeye başladı. Onun için e, daha güzel canlı yayınlar, üyelere özel, özel canlı yayınlar olacak. Katıl butonunda üye olun. Hani elinizden geleni yapın arkadaşlar. Artık zaman başlıyor. Ee, önemli bir süreçte giriyoruz. Bu süreçte beraber e, ruhsal olarak güçlenme amacıyla e, devam etmeliyiz. Şimdi şöyle bir şey var. Ruhaniyeti kirli olanın gerçekten de abdest alması onu temizlemez. Önemli olan ruhumuzu temizlememizdir. Ruh temizse abdest de yanında çok güzel olur. Eğer ki ruh temiz değilse abdestin sadece bir göstermelik olur. O da Allah isteyeceği bir şey değildir. Herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum arkadaşlar.